Merhaba sevgili dostlar. Bugün aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. 230 metrekare arsa içerisinde 5 oda, 1 salon, açık mutfaktan oluşan harika bir villa tanıtacağım. Sinan kardeşim hem dış cephesini çekti hem de drone görüntülerini videonun içerisine yerleştirecek. Tabi villanın önüne geldiğimizde bizi cezbeden bahçe duvarları hakikaten çok güzel bir işçilikle taş duvarla örülmüş. Binanın dış cephesi de son derece güzel ve modern bir şekilde yapılmış. Denize mesafemiz 650 metre değerli arkadaşlar. Köşe konumdayız. Gördüğünüz üzere bu caddeye ve de yan caddeye köşe konumunda harika bir villa. Villanın tek bir eksiği var değerli arkadaşlar. Onu da hemen belirteyim. Villaya bir havuz yakışır diye düşünüyorum. Eğer isterseniz yer hoşunuza giderse inşaat firması olarak Miraç İnşaat Emlak olarak size yardımcı olur. Bir havuzunuzu yapabiliriz değerli arkadaşlar. Giriş kısmına baktığımız zaman çok güzel bir kemer şeklinde taş duvardan yapılmış, e, demir ferforjeden güzel bir giriş kapısı var değerli dostlar. Hemen içeriye girmiş oluyoruz. E, tabii 45'e 45 porselen seramik döşemesi var. Oldukça güzel. E, bir veranda alanı. Çelik kapının etrafında da gene yarım mat seramikler kullanılmış. Komşuyla aramızda çim çitlerle izole edilmiş. Yan tarafta ufak bir toprak alanı var. Gördüğünüz üzere tabii 5 odadan bahsediyoruz. Gerçekten bölgenin en geniş evlerinden bir tanesi değerli arkadaşlar. Yan tarafta da yine bahçe alanımız var. Köşe başı bir villadan bahsediyoruz. İki tarafı açık denize 650 metre mesafede yani plaja değerli arkadaşlar. Öyle açık deniz falan değil. Gerçekten halk plajına 650 metre mesafedeyiz. Yan tarafta da gördüğünüz üzere böyle bir çim alanımız var. Şimdi evin içerisine gireceğiz. Elimizden geldikçe detaylı bir şekilde sizler için bu güzel evimizi inceleyeceğiz değerli arkadaşlar. Tabi bu arada fiyatını da söyleyeyim. Bu güzel evimizin fiyatı 9 milyon 500 bin lira. Pazarlar açıktır takasa açıktır. Takas dediğim yanlış anlaşılmasın. Didim sınırları içerisinde takasa açıktır. Çünkü ticaretimiz Didim'de oluyor. Didim'le e, Didim'in sınırları içerisinde takas söz konusu. Giriş kısmına geldiğimizde gerçekten güzel bir şekilde hem ışıklandırması yapılmış hem kaliteli bir işçilikten yapılmış. Hemen Kapıyı açar açmaz koridor alanına giriyoruz. Çok da güzel bir vestiyer alanı var. Sinan kardeşimi içeriye davet edeceğim. Çelik kapıyı kapattıktan sonra her villada olmayan bazı özellikler var burada değerli arkadaşlar. Giriş kısmında çok güzel bir banyo alanı yapılmış. Bu e, her evde olması gereken bir yer gördüğünüz üzere şeffaf temper ve düşer kabin, asma tavan, tuvalet alanı, hilton dolabı oldukça güzel. Tabi biz videoyu çekerken normal iç kapıların jiletinleri daha üstünde. Salona geçiş yapmadan önce giriş kısmındaki odaya bakalım. Odanın içerisine geldiğimizde önüne bir Fransız balkon, pardon sürgülü kapı verilmiş bahçeye çıkış için. Yatak başları bavyen şeklinde iki tane aplik lamba düşünülmüş. Tavan asma tavan gene yapılmış. Televizyon sistemleri konulmuş. Zeminler 60'a 120 porselen seramik hatta süpürgeliklerin üstünde köşe bent dönülmüş değerli arkadaşlar bu çok önemli çok ince detaylar tabi dediğim gibi jiletinler var üstünde lake kapılar yapılmış oldukça kullanışlı oldukça güzel tekrar koridor kısmına geldiğimizde oldukça kullanışlı vestiyer alanı merdiven altında da istenildiği şekilde değerlendirebilirsiniz kirler depo olarak yapabilirsiniz şimdi salon kısmına geçiyoruz salon kısmına geldiğimizde iki tane sürgülü kapı verilmiş ikisi de veranda alanına çıkıyor değerli arkadaşlar tavanlar oldukça yüksek Yine asma tavan yapılmış. Ee, gördüğünüz üzere antre boyalar kullanılmış, spot lambalar verilmiş. Her iki panjur e, kapı sürgülü kapılarımızda da panjur sistemleri mevcut. Tabii açık mutfak şeklinde bu e, salonumuz. Burada buzdolabı düşünülmüş, fırın, mikrodalga, bulaşık makinesi, set üstü ocak, davlumbaz, granit teyze, çimston tezgah oldukça kullanışlı. Tabii aynı zamanda Aynı zamanda klima tesisatları duvarın içerisine yerleştirilmiş. Yani klimayı montaj ettiğinizde hiçbir şekilde kırmadan, dökmeden size e, iş çıkmadan yapılabiliyor. Triplex bir villadan bahsediyoruz. Aydın dedim Hisar Mahallesi'ndeyiz. 230 metrekare arsa içerisinde 5 oda, 1 salon, açık mutfak bir villadan bahsediyoruz. Hızlı bir çekim olacak değerli arkadaşlar. Üst kata doğru çıkarken siyah renk grant basamaklarımız var, kare korkuluklarımız var, sensörlü spot lambalarımız var. Ben tabii yukarı çıkarken Sinan kardeşim de beni biraz şey yapıyor diyor ki hızlı oluyor. Tabii mecbur hızlı yapmak zorundayız. Üst kata çıktığımız zaman koridor kısmımız var. Hemen ikinci yatak odasına geliyoruz. İkinci yatak odamız ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Oldukça geniş, oldukça kullanışlı. Yine tavanlar asma yatak başları vavyen şeklinde caddeye cephe boydan boya Fransız balkon düşünülmüş değerli arkadaşlar. Köşe konumunda aynı zamanda buradan da balkona çıkışımız söz konusu. Sinan kardeşim balkonu da sizlere gösterecek. ikinci odamız aynı zamanda ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Önünüz hiçbir şekilde kapanmaz. Altyapısı tamamen bitmiş, iskana alınmış, kat mülkiyetine yapılmış. Fiyatımız 9 milyon 500 bin Türk lirası. Hemen ebeben banyomuza da bir göz atalım Sinan kardeşimle beraber. Şöyle şeffaf temper camla, düşak kabin, tuvalet alanı, hilton dolabı, çift açılımlı vasıtas pencerelerimiz mevcuttur değerli arkadaşlar. Üçüncü odaya geçmeden önce bir de genel banyomuz var. Genel banyomuzu da tarif edelim biraz. Genel banyonun içerisine şu anda giriş yapıyorum değerli dostlar. Gördüğünüz üzere oldukça geniş bir duşak kabinimiz mevcut. Tuvalet alanımız burada. Sinan kabinin içerisine doğru gidersen, tabi şöyle ahşap renginde güzel bir Hilton dolabı, üzerindeki seramik ev ya ayna, tavanlar gene asma tavan şeklinde yapılmış. Bu vastas pencerelerin olması banyolarda oldukça güzel. Çünkü buharlaşma sıcak su kullanıldığında sıkıntı yaşamazsınız. Evet. E, üçüncü yatak odasının içerisine geldiğimizde gene tavanlarda asma var, var. ya şeklinde Fransız balkonumuz söz konusu. Bu odada da, da balkona çıkışımız söz konusu değerli arkadaşlar. İki odamızda balkon mevcut. Tabi teras kısmımız da çok güzel. Bordaks malzemeler pergolesi de yapmışlar. Hakikaten güzel. Şimdi teras kısmına çıkacağız. Teras kısmına çıkarken basamakları gerçekten güzel yapılmış. Geniş, oldukça geniş, oldukça kullanışlı basamaklar var. Aynı zamanda kara korkuluklar da gayet güzel bir şekilde yapışmış. Tabi burada projenin güzel olması şuradan. Ee, üst katta iki tane yatak odamız var. Her iki yatak odasına girmeden direkt terasa çıkışımız söz konusu. Yani ee, odalarda yatan, uyuyan varsa rahatsız etmeden terasa çıkabiliyorsunuz. Tabii dördüncü yatak odasına geldiğimizde çelik ostraşından yapılmış değerli arkadaşlar. Spotlamalarımız lambalarımız vermiş. Şu yatak başları babiyen yani şeklinde. Oda büyüklükleri gayet güzel. Odadan da terasa çıkışımı söz konusu gördüğünüz üzere Fransız balkon kullanılmış. E, dikkat edersiniz belki kadraja giriyor. Egepen malzeme kullanılmış oldukça kaliteli güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Tabi tekrar koridor kısmına geçerken 5. odaya varmadan ikinci genel banyomuzu Sinan kardeşim kameradan şöyle size yüzeysel olarak göstersin. Klasik malzemeler kullanılmış hepsi aynı şekilde dizayn edilmiş. 5. yatak odasının içerisine giriyoruz değerli arkadaşlar. 5. yatak odamızda gördüğünüz üzere oldukça geniş, oldukça kullanışlı. Vavye şekilde yatak başları, tabi yatak başlarının üstünde aplik lambalarımız var. Terasta böyle spot lambalar kullanılmış. Burada Fransız balkonumuz var. Köşe konumundayız. Özellikle söylüyorum, yani herhangi bir yerden kapanması söz konusu değil. Köşe konumu olunca da arsanın fiyatı yükseliyor. Dolayısıyla bu arsanın da şerefiye parası var değerli arkadaşlar. Şimdi hemen teras kısmına çıkış yapalım. Gördüğünüz üzere kapımızı çektikten sonra oldukça güzel bir sineklik sistemimiz de mevcut. Terasa çıktık. Gayet güzel kullanışlı bir terasımız söz konusu değerli arkadaşlar. Bordaki malzemenin pergolesi yapılmış. Yine spot lambalar verilmiş gördüğünüz üzere. İstenilirse burayı cam balkonla kapatabilirsiniz veya açık olarak da kullanabilirsiniz. Değerli dostlar bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere 230 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş 5 oda, 1 salon, açık mutfaktan oluşan ebeveyn banyolu Triplex bir villa. Köşe başı triplex bir villa sunumunu yaptık. Denize de videonun içerisinde söylediğim gibi sadece ve sadece 650 metre mesafedeyiz. Halk plajına değerli arkadaşlar. Yani böyle açık deniz falan değil. Halk plajına 650 metre mesafedeyiz. Toplu taşıma araçları 50 metre ileride hemen kalkıyor istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. marketler, AVM'ler mevcut değerli arkadaşlar. yani güzel bir konumda, güzel bir lokasyonda güzel bir villa sunumunu yaptık. Villa'da videonun içerisinde söylediğim gibi havuzu eksik. Dilerseniz Miraç İnşaat Emlak olarak havuz konusunda sizlere yardımcı olabiliriz. Bu video vesilesiyle şunu da belirtmek istiyorum. Benim evim var tadilata ihtiyacı var. Benim evim var, yapılması gereken, onarılması gereken yerlerimiz var. Miraç İnşaat Emlakla iletişime geçebilirsiniz. Çünkü e, inşaatta 90 kalem var. 90 kalemle ilgili ekip e, arkadaşlarımız var. Sizlere hem ekonomik bir şekilde e, hem garantili bir şekilde yardımcı olabiliriz. Bu villamız Didim sınırları içerisinde takasa açıktır, pazarlığa açıktır. Fiyatımız 9 milyon 500 bin Türk Lirasıdır. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.